Herkese merhabalar. Bugün Anime Adventures öğretici çekmeye çalışacağım. Oyunu anlatmaya çalışacağım size. İlk önce tabii ki de burada doğuyorsunuz. Ben direkt buradan anlatmaya başlayayım size. Burada Esconar bizi karşılıyor. Buraya girip XP potlar var burada. Mesela 25 XP veriyor. Bu da 3450 XP veriyor. Buradan para verip parayı da şöyle diyeyim. Mesela ben bu karakterimi sell yaptığım zaman 4K para veriyor. Çünkü mythical. Legendary'ler 1000, diğerleri daha az para veriyordur. Epic'ler 200 veriyormuş mesela. Karakterleri satıp mesela işinize yaramayan buradan XP pot alabilirsiniz, XP kasabilirsiniz. Buraya gelip de Star Fruit'ler alabilirsiniz. Bunu mesela ben bunu alayım. Bir tane varmış. Buradan onu alayım mesela. Star Fruit'ler de evolve yaparken işimize yarayacaklar. Buraya geldik mesela. Herhangi bir karakteri evolve yapacağız. Buraya gelip E'ye tıklayıp mesela ben bunu deneyeyim. Mesela bende Starfruit eksikmiş. Bundan 12 tane, bundan da 4 tane istiyor. Love'ı evolve'layabilirsiniz mesela. İstediğiniz karakteri mythical olanları. Çoğu karakter zaten evolve'lanıyor mythical olup. Buradan gelip istediklerini mesela buradan başka bir şey istiyor diyelim. Buraya gelip bu MMO'lu ile konuşuyoruz. Craft diyoruz. Mesela benden Endless Home istiyor. Mesela bundan 12 tane olunca istediği şeyden mesela burada Starfruit, Magma Fruit istiyor benden. Ama burada Starfruit'lerim yok. Star Fruit'leri de nereden kazacağız onları da göstereyim size. Hemen şuradan Challenge'a tıklayalım. Buradan teleport olabiliyorsunuz. Challenge'a girip burada Star Remnant yazıyor. Star Remnant değil, Star Fruit yazması gerekiyor. Star Fruit yazdığı zaman girip kazandığınız zaman burayı ama burada mesela her yerin bir özelliği oluyor. Burada Fast Enemies yazıyor. Ya da range'ini karakterlerin range'i daha az oluyor. Speed'leri daha az oluyor. Böyle böyle özellikler geliyor. Siz de burayı kazanmaya çalışıyorsunuz. Buradan da Starfruit kasabilirsiniz istediğiniz gibi. Ondan sonra burada Summon var. Summon'ı da mesela buradan. Normalde sizde 50 yazar ama bende VIP olduğu için 40 yazıyor. 3 tane mythical var. Bu ortadakinin çıkma şansı daha yüksek tabii ki de diğerlerine göre. Mesela %50'ymiş Law'ın çıkması. Luffy'nin %10, Pucci'nin de %10'muş. Mesela. Ortadakinin çıkma şansı daha yüksek ama bunlar da çıkabilir tabii ki de. Burada da tekli de Gon varmış mesela. Bunlar istediğiniz gibi onlu ya da tekli açıp karakter mythical'ları çıkartıp oradan Star Fruit kasıp orada evolve'layabiliyorsunuz. Hmm. Tabii ki de oyunun wiki sayfasında karakterlerin güçlerini evolve'ladıklarınız zaman güçlerini görebilirsiniz. Mesela benim karakterim 90 level. 3K vuruyorsa 100 level'da 40 kaç K vuruyor dedim. Mesela 3K vuruyorsa 100 level'da da 4K vurma şansı var. Level atladıkça karakterleriniz burada hasarı artıyor. Yüzden maksimum 100 yani. Onu söyleyeyim. İkinci olarak trade yerini söyledik. Ay trade yerini diyorum. Evolve yerini söyledik. Infinite Castle. Buradan direkt Infinite Castle'a girdik. Infinite Castle nedir onu anlatayım. Room room yerler var.
Buradan birden başlıyor. Ben gördüğünüz gibi kaça kadar yapmışım? 74'e kadar yapmışım. Ben bunu 100 yaptığım zaman 100 de bana diğer update geldiği zaman bir tane küre veriyor. Ve bu küreden mythical karakter çıkıyor diyeyim size. Her update özel mythical karakter veriyor orada ama orayı 100 yapmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra Play Arena. Buraya gelip buradan mesela Planet Namek diyor. Buradan bunları tamamlamamız gerekiyor. Yapabildiğimiz kadar yapalım yani buradan, onu söyleyeyim. Ya da burada yapamıyorsanız, yardım lazımsa Anime Adventures'ın Discord kanalına girip oradan yardım arayabilirsiniz. Ben tabii ki de hepsini tamamladığım için oyundaki çoğu şeye girebiliyorum. Mesela ben burada ne diyor? Planet Nama mesela tamamladım ama burayı tamamlayamadım. Buradan hemen Challenge'a geleyim. Challenge mesela ne istiyormuş bizden? Snowy Town ACT 3'ü tamamlamamız gerekiyor. Yani burada Snowy Town'un ACT 3'ünü yapacağız biz. Buradan play'e tekrar geleyim. Siz Snowy Town'da ACT 3'ü yapmadığınız zaman oraya giremiyorsunuz. Yani oraya burada tamamlamanız gerekiyor ki oraya girebilirsiniz. Şeyde de öyle bu arada. Infinite Castle'da da öyle. Mesela ben Planet Namek'ta 6'ya kadar kastım. Orada da Planet Namek'in 6'sına kadar gidebilirsiniz ama ondan üstüne gidemezsiniz yani. Çünkü burada play'leri bitirmeniz gerekiyor. Ondan sonra Play Arena. Challenge anlattım. Raid yeri var. Raid yerini de göstereyim. Burada da Evolve itemları var tabii, değişik değişik. Itachi'yi evolve'layabiliyorsunuz. Hangisiydi Itachi? Itachi'yi evolve'layabiliyorsunuz burada. Susunu oluyor. Buradan girip buradan item düşüyor mesela buradan. 3, 7 tane düşüyor. Buradan 7 tane düşüyorsa burada mesela 22 ile 28 arası değişiyormuş burada düşme şansı. Burada mesela %3 de mythical verme şansı oluyormuş. Ondan sonra burada değişik değişik itemler var burada. Karakterinize göre, evolve'lamanız gereken karaktere göre değişiyor bu. Buradan işte oradan para kasıyorsunuz. Ben de şu anda mesela Kuno'nun yeri açık ama sizde olmayacak bu. Burayı açmanız gerekiyor. Ya da Jojo'nun, Jojo diyorum. Gojo'nun yeri var mesela. Gojo'nun yerini de açmanız gerekiyor. Burada Itadori Kuna yapabiliyoruz evolve'lamak için. Burayı açmanız gerekiyor. Gojo'nun yeri bende olmadığı için, açmadığım için oraya gidemiyorum. Anime Adventures bu kadardı. Anlatmam gerekenlerin çoğunu anlattım yani buradan. Başka ne kaldı? Battle Pass'ler var burada. 50'ye 25'te ayrı bir karakter, Mythical. 50'de ayrı bir karakter veriyor. Tabii Battle Pass alırsanız buradaki Shiny'lerini veriyor diye biliyorum. Karakterlerin Shiny'sini alıyorsunuz. Battle Pass almak için ve daha çok elmas, altın alıyorsunuz. Burada 500 alıyorsun, buradan 1500 alıyorum. Buradan 250 ise burada 750 alıyorum mesela. Ondan sonra en önemlisi quest'ler var. Buradan elmas kasıyorsunuz. En çok buradan elmas kasıyorsunuz.
23 saat 49 dakika sonra yenileniyormuş benimki mesela. Story diyor. Story dediği şu play kısmı. Ben bu play kısmından bir kere oynamam, kazanmam gerekiyormuş. Challenge kısmı diyor. O Starfruit Custom Yer Challenge. Oradan da iki tane challenge bitirmem gerekiyormuş benim. Bu görevi tamamlamam için. Herhangi bir yerde 2000 kill almam gerekiyormuş. Bir de multiplayer var. Yanınızda herhangi en az bir kişiyle girdiğiniz play fark etmiyor. Challenge fark etmiyor. Arkadaşınızla 25 25 wave oynamanız gerekiyor. Ve bunu kazanıyorsunuz sonra. Bir saniye. Buradan Infinite kısımları var. Infinite kısımlarını da göstereyim hemen. Buradan play kısmına geliyorsunuz. Bende mesela nere varmış? Cape Carnival, Magic Town, Puppet Island. Mesela sizde Planet Namek geldi diyelim. Planet Namek bitirmeniz gerekiyor. Bitirdikten sonra burada Infinite'sine girebiliyorsunuz. Infinite sonsuza kadar gidiyor. Burada diyor ki bize. Mesela burası Planet Namek diyelim. Burada Planet Namek'te 10 wave git diyor. 25 wave git diyor. 350 ve 350 diyorum. 50 wave git diyor. 50 wave gittiğin zaman sana 330 gold vereceğim. 25 wave 180 gold. Buradan para kasıyorsunuz. Çok fazla para geliyor. Story'leri tamamladığınız zaman buradan da altın, pardon, elmas kazanıyorsunuz buradan da. Hı. Bunları her gün yenilendiğinden dolayı bunları tamamlamanız gerekiyor. Çok elmas veriyor size. Ben az önce harcadım tabii elmasları. Love çıkardım az önce. Başka ne kaldı? Başka burada itemlar var. Burada trade kısmı var ama trade'i de 50 levelden sonra yapabiliyorsunuz. Yani Store'da VIP falan var. Shiny Hunter var. Shiny çıkma olasılığını arttırıyor. Burada da liderlik tabloları var tabii. Puppet Island Infinity'nin 126 gitmiş mesela biri. Player level'de 760 level biri var. İkinciye çok fazla fark atmış. Infinite Castle'da mesela Infinite Castle'da o odalar, room'lar gösterdiğim. 480 giden varmış. Burada da gene Infinite Castle'ı gözüküyor. Profilde de bir şey yok. Emotlar var. Anime Adventure bu kadardı. Çoğu şeyi anlattım. Görüşmek üzere. Bay.